Da kolay hadi.
Tabii. Bari küreklere 5-6 kişi aynı anda yüklensin de amına koyayım hızlı kapatalım.
Tek de halledelim değil mi ama?
Tek de halledelim.
Sen arkadan geliyorsun takla.
Abi bir tane video vardı, hatırlıyor musunuz? Atıyorlardı böyle 7-8 kişi.
Sikme bizi.
Aynı anda toprağa atıyorlar böyle mesela.
Aynen.
Toz toprak kalkıyor değil mi?
Aynen.
Ya işte kadın hep pembe giyiniyor diye o yüzden pembe saçlı falan. Onun şeyine. Şunu gittim. Ben de uyudum. Benim gelsene misin bana?
Abi baksana abi.
Ne haber abi?
Abi.
Ne güzel rotaymış bu.
Daraldım.
İş çıkışı. <laughs> Metrobüs yok.
Ben unuttum yaptığım rotayı amına koyayım. Bir daha yapalım dur.
Kral oradan kolaydı ya.
Aynen ama vallahi aynı.
Yanlış gitmedi.
Koşuyorlar ya böyle hani zombi gibi aynı amına.
Aynı rotayı yapmıyorum.
Gel yavaş yavaş gidelim.
Sen amına koyayım hayvan.
Geçsene bir öne rota yap bakayım.
Ne yapıyorsun lan?
Ama hatırlayacağımız.
Ya abi sen...
Oradan başlamana gerek yok.
Nasıl gidiyor?
Gel, gel.
Ya abi çalışıyoruz. Abi ben sana bir şey soracağım ya.
Ha.
O nef nasıl sence?
Vallahi.
Sende galiba varmış duydum.
Güzel araba ama diğerleri gibi bir beklentin olmasın.
Kontrolü mü iyi yani? Hızdan
Kontrolü zayıf. Kontrol çok kötü. Hız ortalama.
Nereden Görmedim ki ya.
Zayıf yani. O ben sürüyorum ya. <laughs>
Aa yok yanlış gittin, yanlış. Durun.
Anladım abi.
Yanlış. Bir öncekinden dönecektiniz. Dön.
Bir öncekinden sağ mı yapacağız?
Evet gel. En o şeye gel. Başa. Yavaş gideyim. Şey unuttum amına koyayım. Buraya kadar okey zaten.
Bak şu an aile sohbette şey dönüyor ya.
Sağ, sol.
Dur geliyorum hemen.
Sonra bir daha sağ, bir daha sol.
Utku yazmış. Abo siz ölüyü böyle mi taşıyorsunuz? Tabut script'i lazım ya demiş.
Sol, buradan sağ.
Blur beni etiketledi, ben de yazdım ama yazayım hemen sedye propunu scriptle bağlarım ben onu bir şekilde.
Sağ, sonra limandan çık.
Sedye gibi yaparız abi tabut, ne olacak? Ayaklı tabut yaparız amına koyayım. İttire ittire götürürüz.
Devam, sonra sol, sonra
tam üstüne otur tam.
Bir daha at rotayı, bir daha at.
Amına koydum biri yatıyor içinde.
Okay.
Hayvan.
Ya çok kötüyüm, her yerim ağrıyor.
Sen de yatacaksın bir gün oğlum. Sen de yatacaksın
Bir şey olmaz, yatarız ya, ne olacak amına.
Yatıracağım seni tabii.
Kral ne yapıyor burada? Ananı sikim ne yapıyorsun?
Dur bakayım içerideki kenara kaysın biraz, ben de oturayım. Mental sağlığımız yok amına koyayım.
Daha işte.
Aa.
Ya bak amına koduğuma bak.
Hoş geldiniz
Bir bak bak amına koduğumuna bak. Bir Allah'ın kulu da kıymalı pide ayran dağıtmadı. O kadar mesai yapıyorum şu cenazelere.
Yalnız bırakmadığınız için hepinize
Hallederiz gözüm.
Böyle işte.
Birkaç kelime bir şey söyleyeceğim demo öncesinde. Bir şeyler söylemek isterseniz, konuşmak isterseniz Nil'in son yolculuğunda sizleri buraya arıp dinlemek isteriz. O da sizi mutlaka duyacaktır. Bizden eğer konuşma yapmak isteyen varsa dozo ona kaşımaz.
Oğlum kıza ölümünden tam 10 dakika önce iyiyim ben dediği için helvan un mu olsun irmik mi dedim, irmik dedi gitti diyor amına.
Olur.
Araba iki kişi olunca ağırlık dengesi çok şaşıyor bu arabanın.
Tamam işte irmik.
Olur olur. İki kişi sürmeyiz ya normalde ve herkes iki kişi sürer. İkisinden biri.
Corner çekti mi Teo?
Atarım o shortcut.
Bizimkiler yarışıyorlar arkada ha.
Ben kesin karıştırdım. Kesin karıştırdım.
Yok yok doğru gidiyorsun. Sağa da buradan nereye gittin?
Kanka işte şöyle bir bomba bir şey koysak iyi olur da.
Bakayım bir daha.
Dubai yok.
Biliyorum başlangıçta.
Yardağım yok.
Bağırma amına kodum hayvanı, bağırma.
Bağırmıyorum ya, bağırmıyorum ya.
Ya sen nasıl bir adamsın amına koyayım senin ben ya.
Cenazedeyim, cenazedeyim. İşte bir şey soracaktım ama cenazedeyim. Yine biri ölmüş ama cenazedeyim.
Ben bugün pek kötüyüm ya amına koyayım.
Kapat.
Hala inanmak güç geliyor ama her seferinde bu mezar yerine geldiğimde bir parçamın daha kaybolduğunu hissediyorum.
İşte.
Kızım olarak gördüğüm içimdeki bu parçayı da bugün burada
Devam et.
Gel gel çök.
toprağın altına göndermek
Mülayim de yaktı kafayı amına koyayım.
Araba shortcut atıyor amına koyayım.
hepimiz için kolay değil ama benim için maalesef hiç kolay olmuyor.
Kopardı beni ya.
Ay.
Sadece kalabalığa bakarak
Bura doğru mu geldim?
bu hayat
Yanlış geldi.
Fıstık değil mi daha?
neşesi ve
Ben fıstık
Ya oğlum.
enerjisiyle pek çok
hatırlıyorum amına koyayım.
Götür bakayım.
kişinin hayatına dokunduğunu görebiliyorum.
Kanka yanlış girdim.
Ya un mu irmik mi demiş amına koyayım.
Şu an tek motivem, tek beni ayakta tutan şey
Neyse artık. Un fıstığı kardeşim.
Ben niye sürekli burayı dönüyorum?
Fıstık unu. O şekil.
Yanlış gidiyorum.
umarım gittiğin yerde de ışığını saklar, enerjini
Buradan dönmüyor muyduk? Karıştırdım oğlum ben de sen karıştırınca.
Tanrı'nın bizden aldıklarını
Tüh, bugün para yok.
Geç öne geç.
motive edersin. Çocuklar için diyorum.
Geldim geldim durun.
Kızım.
Biraz karışık bir rota da yani 2-3 tur atınca alışıyor insan
Burnum aktı ya.
İyi sen ne yapıyorsun?
İyisin değil mi?
Oğlum iyiyim ben. Niye bana iyi misin diye soruyorsunuz ya? İyiyim sen nasılsın?
12 tur bu rota.
İyi, ben de iyiyim, çok iyiyim.
Ezberlemişim zaten.
Ananın amı ne oluyor?
Kötü oldum amına koyayım şimdi ya.
Kötü oldum amına.
Normalde 12 tur atılıyor bu rota.
O 2000 doları göreceğim.
Kim kimi yerse. Biz bunu normal insanlarla rotaya girdiğimizde 3'er 4'er tur fark atacağız.
2600.
Çıkışta çözebiliyor muyum itfaiye?
Para cezası. Ben ne yaptım ya?
İdeal bence.
Ananı sikeyim, departmanın karşısında küfür ederek mi geçtim ya?
İşte dayanmayabilir ona.
Az önce 14
Benim şu an yarı depo amına koyayım.
Ne yap kalacağım? Bilerek yazdım oğlum.
Küfürden ben daha çok yiyorum bu arada. Haberin olsun.
Kaç yiyorsun?
Şu an güncel arttırımlarla birlikte 18.000.
<laughs>
Böyle mi oldu işte ya? Böyle bir şey yok.
Nil, bu şehirdeki birçok insanın hayatına dokunmuş özel bir insan. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuz.
Arabayı amına koyayım.
Ama bana dokunduğu gibi kimseye dokunmamıştır. Ne zaman sıkıntılarım olsa, ne zaman sorunlarım olsa, ne zaman yanlış şeyler düşünsem, başka şeyler düşünsem her zaman enerjisiyle, pozitif oluşuyla, iyi niyetiyle bana yol gösterdi.
Yani Basitleştirebiliriz isterseniz. Mesela son dönemeci yapmayız.
Belki de bunca zamandır Akın Bagatur olabildiysem en büyük sebebi Nil'dir.
düz devam edelim. Ama iyi yani rota baya. Ben severim bu rotayı.
Evet, bugün Burada onunla vedalaşacağız.
Fullleyelim, geri gelelim.
Ama onun bıraktığı gülüşü, neşeyi, iyiliği hepsi benim içimde yaşamaya devam edecek. Bana öğrettiklerini, bana
Uf, boynum çok ağrıyor ya. Allah kahretsin ya.
Hayatım boyunca taşıyacağım.
Benim yakıtım bitmiş.
En sevdiği renk pembeydi. Ama o gittiğinden beri benim hayatım siyah beyaz oldu.
Amına koyayım, gideli daha 24 saat olmadı. Ne
yapıyor?
Lütfen gittiğin yerden
sus artık. Orospu çocuğu, sus artık.
bizi izlemeye bırakma.
<laughs> Sen var ya, insan değilsin ya.
kaldığımı düşünmek beni çok üzüyor.
Sen insan değilsin ya.
Başka bir şey diyemeyeceğim.
Bak.
Sattım Dominator.
Ya bu siktir diye sattım Dominator diye bağırıyor.
Aynen orada araba satışı konuşun aynen.
Kime sattı?
Ortada kaç kişi var lan?
Şeyi falan da konuşun. Manitalarınız falan varsa onlar hakkında da yorum yapın burada.
Ares.
Tam yeri burası.
Ortaya kaç kişi gömdük lan biz?
Var bir 60-70 var rahat ya.
Var rahat var ha.
Rahat var.
Siz 60-70 değil ben 100 diyeyim oraya ya.
Başka bir şey söylemek isteyen var mı?
Vardır vardır.
Yok.
Ben oraya bu tarz konularda konuşmalarda pek iyi değilim.
Ben de
İfadelerimi böyle çok iyi aktaramıyorum Mina. Demo birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Plakan niye açık oğlum amına koyayım?
Çünkü biliyorum ki Anatahara bir yerlerden bizi Tanoshisi izliyor, duyuyor ve görüyor.
Kral, Yani limanın da bir sahibi var ya, plakanı alıp sikmesin belanı.
Bu kadar insan, bak bu kadar insan burada.
Yapsın.
Senin anılarını anmak ve son yolculuğunda uğramak için toprağında.
Umursamazlık beni bağırtıyor ya.
Kral, 10 numara ya. Kafa.
Yokluğun
Hesabını veremeyeceğimiz bir şey yok.
Of.
Aynen aynen amına aynen.
birçok insanın kalbinde gerçekten dolduramayacak bir boşluk bıraktı, doğru.
Kral, oldu.
Sonatori'da.
Duyuyorum abi.
Demo yine de
Plaka kapatmaktan iyidir abi.
Sus da bitsin sus.
En azından onu açıklarız bir şekilde.
Seninle geçirdiğimiz güzel anılar, paylaştığımız anılar.
Ya ben konuştukça uzamıyor ki amına koyayım.
Adam senin yüzünden hareket kendine şimdi.
her zaman bu kokoroda kalpte yaşayacak o boşlukları bunlar dolduracak. Anlıyor musun? Ayrıca en azından şimdi sen o daha önce çok bahsetmiş ordun.
Burada hızlı gitmem. Sen hızlı gideceksen geç kardeşim.
Arkadaşının gecenin yanındasın.
Ben sonra ben hızlı falan gitmem.
Onunla kavuştuğunu bilmek bir yandan da rahatlatıyor. Şimdi uyu anata.
Of.
Yasurakune muttane.
Bu rota ama gece atılır ha. Gündüz rotası değil bu.
Fena sarar bu.
Evet, gece atılır bu rota, gecelik. Limanın ışıkları çok tatlı gece.
İyi dileklerde bulundu herhalde, ne bileyim amına koyayım. Anamın amından Japon olarak çıkmadım.
Hayırlı cumalar.
Ve bunun uzun hali var. Bak. Nerede? Aynen bura. Bir gelin.
İstemem.
Gitmeden önce sana haber veremediğim için, sana sarılamadığım için özür dilerim.
Bu tarafa.
Beni her
Normalde yukarıda.
Birisi kafasına sıkar 1.5
Şu geçtiğiniz yerin orada o çıkıştan çıkışa bağlanıp U çekip tekrar bu tarafa dönüyoruz.
Sanmıyorum ya.
Ama şu şekilde rezerv edebiliriz. Buradan başlayıp
Kolay mı oğlum o kadar?
Onu karıştırırlar, yok gerek yok.
Bak Timi kaçtı bak, görüyor musun? Gidiyor gidiyor.
buradan başlayıp böyle devam edip. Anladın mı?
Kurtuldu aslan kardeşim.
Böyle.
Öyle miymiş?
Sıkıldı ya.
He, buradan devam.
Kim gitti?
Ve aynı rotaya devam.
Timi gidiyor bak bak koşuyor bak.
Anladınız mı?
Koşarken altıma sıçacağım diye bağırıyordu.
Sadece sonu değişiyor. Sonu da şöyle.
Görmüyoruz ki senin sonunu görelim.
Görürsünüz, görürsünüz. Bekleyeceğim ileride. Buradan devam.
Arabana çarpmış. Çarpsınlar amına koyayım.
Hafif açık aldın.
Bir şey olmaz.
Buradan değil tabii. Ha, buradan açık aldın. Buraya bağlandın. Buradan tekrar döndün mesela. Anladın mı? Bak bir tur daha atalım. Şimdi çok şey yapmayacağım. Uzun almayacağım. Hızlı gidelim. Hızlıca gidelim. İleriye doğru.
Her gün dinlemek istiyorum. Her gün bana uyandırmak.
Şimdi biz burayı döndük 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 döndük.
Lütfen susar mısın?
Tamam mı? En son bu tarafa geliyoruz ya. Dönmeden önce. Çok pardon dur bir. Aman diyeyim, kaza yapmayın.
Abi 07 kaç kilometrede? 30 bin.
Şuradan döneceğiz. Burayı bildiniz. Buradan döndük. Buradan çıkış veriyoruz.
Buraya geldiğimde ilk seninle tanıştım.
Gidiyoruz. İleriden bak üste bağlanacağız tekrar.
Yarım kalmıştım.
Buradan U'muzu atıyoruz. Sonra tekrar aynı nota. Anladınız mı?
Olur olur.
Abi biz her hafta niye buradayız?
Bu da olabilir. Bu normal hali. Bizimkiler biraz kısa hali.
Deliriyoruz diyeceğim. Ben de.
Ama olabildim mi olamadım mı bilmiyorum. Belki de yetişemedim.
Sonra tekrardan buraya bağlanıyoruz.
Ölmeden önce göremedim. Burada görüyorum ben seni.
Tabii bu direkler falan biraz şey sıkıntı, onun için bu rotaları atmayacağız.
Bir de bunun kim öldürdüğünü bilseler var ya.
Biliyorlar zaten.
Nereye girdim amına?
Ama bana o kadar güzel şeyler ki beni.
Kim öldürmüş?
Bu reşim var ya amına koyayım, mal olan.
Rotanın düz hali güzel ya şu an.
Amına kodumun eşeği. Hangi işi doğru?
Çiğnedi ama.
Çiğnedi karıyı amına.
Hastanenin önünde karı.
Harbi mi?
Hmm.
Oha. Polisten kaçarken falan herhalde.
Söyleyemem insanlara ama seni çok seviyorum.
Düz çiğnememiştir.
Allah bildiğin çiğnedi ya. Sonra polis görmedim ben, polisten kaçmıyordu.
Gerizekalı. Hayatımda onun kadar salak az insan tanıdım ya.
Ben diyeyim ölmeyin ha.
Giriyordum arkadan.
Benim hayatımı değiştirdin. Ve yaptığın her şey için çok teşekkür ederim.
Bak, ölmeyin lan dedi biri telsize.
Hangisi sağdan mı devam, düz mü?
Ölmeyin lan mı?
Hangisi daha iyi?
Ölmeyin lan mı? Ananızı sikerim bak, biri ölürse var ya anasını babasını bulur götünden sikerim onu ha.
Yo, yo.
Daha cenazeye gidecek takatım kalmadı vallahi yeter bak, harbi ananızı sikerim ha.
Lütfen yapma amına koyayım.
Bir ayağım
Harbi bak o karıyı yumruklayarak öldürürüm o karıyı, psikolojim bozuldu artık, ölmeyin sakın. Dikkatli sürün amını siktirin arabalarını bak, vallahi öldürürüm ananızı babanızı.
Bizden daha düzgün bulamadım.
Ağlayacağım sinirden ya.
Oo. Kral görüyor musun?
Nasıl ya o şarkı? Takatim kalmadı, sabrım
Sen beni önüme geçsene.
Sus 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 sus.
tükendi.
Niye bu kadar korktun ki? Çarpmadım ki ben sana.
Jack en sondan gelsin <laughs> ya mümkünse amına koyayım, benim arkama koymayacak.
Ondan geliyordum zaten, öne geç dedi. Ben şimdi ne yapayım bu adamı?
Tamam. Rota hakkındaki puanlarınızı alayım 10 üzerinden.
Ya rota puanlıyorlar arkada, delireceğim vallahi. Vallahi delireceğim.
Ya.
Böyle bir şey insan hiçbir zaman hazır olamaz ama
Da 7,5 dedi.
7,5 mu?
hazır değildim işte.
Ya benim de 6 falan bu rotaya.
Aga yok ben dayanamıyorum. Bir kas gevşetici içip geliyorum. Hayatım ben bir lavaboya gireceğim şurada. Şey, kilisenin orada var ya.
Yerde şunu bil ki çok seviliyorsun.
Geliyorum hemen.
İnsanların hepsi seni çok seviyor.
Ne diyeyim yani?
Kas gevşetici içeceğim, dayanamıyorum abi boyun ağrısına. Vallahi bayılacağım. Canım yanmaya başladı şu an artık. Yani ağrı da kalmadı amına koyayım. Nerede lan, şurada bir ara vardı bizim amına koyayım hep takıldığımız. Heh, şöyle yapalım abi, böyle duralım burada. Geliyorum hemen. Aa.
Dikkat, araba geliyor. Yani meh.
Mi? O ne lan?
Meh ya bence.
Topla atalım bence bu rotayı. Ben şu an iyi süremiyorum ya.
Atalım atalım.
Onun için mehliyorum. Diyeyim, araba var, dikkat. Dikkat dikkat.
Oo, dönüşte tır var.
Aman diyeyim.
O fena patlatır işte.
Evet bu olabiliyor işte. Onun için 6.
Ona da kavgada olur diyeceğiz.
Dikkat edeceksin.
Yapacak bir şey yok.
Falan filan işte, yeter amına koyayım. Çok döndük rotayı.
Hoppa, geldim. Bakayım bu kas gevşetici mi ya? Bir şey buldum ama. Çöpten mikrop kapmak için zarar yok. Tuvaletteyiz işte amına koyayım. Dur şimdi. Bakalım neymiş bu.
Dayı Dexpas. Dexpas ne için kullanılırmış? Dexpas kas gevşetici değilmiş ki ya. Bu normal ağrı kesiciymiş ya. Ya delireceğim Allah'ım. Vallahi delireceğim. Ağrı kesici eczacıyım. İçilir mi? Boyun ağrısına. Çünkü dayanamıyorum şu an yani. Gerçekten boynumu falan kıpırdatamıyorum amına koyayım.
Geliyor musunuz rotaya? Ona göre bekleyeceğiz.
Akar mı Arda?
Ares, Aybo size diyorum.
Dur mezarlıktayız ama işiyorum dur.
Hay mezarınızı.
Dexpas pas ağrısına iyi gelir mi? Oo akut gaz iskelet sistemi ağrıları falan tamam hepsine yarıyormuş. İyi yuvarla amına koyayım. Şunu bir içeyim. Bu da ilaç da maşallah amına koyayım. Parmak boğumu gibi. Asıl var ya iki tane Xanax atacaksın. O zaman gör cenaze rolünü, o zaman gör. Kaliteyi gör o zaman. Ah dağılmamışlar ya. Dağılmamışlar ya.
İmkanı yok yani.
Yani ilginç bir şey olmadı amına koyayım ya.
Ne olmasını bekliyorsun amına koyayım?
Niye canlanmasını mı bekliyordun? Nasıl bir şey olsun istiyordun?
Yani.
Ne bileyim
Derdin lan senin.
Ümit.
Aybars.
abi, ne bileyim bir şey olur.
Ayıp oğlum ayıp. Ayıp.
Kutudan tavşan mı çıksın ne olsun istiyorsun amına koyayım?
Tamam kabul ediyorum alıştınız. Haftanın 3 günü buradayız, 4 günü buradayız ama ayıp. Az beni örnek alın ya.
Seni mi?
Semih sen arkada konuşuyorsun.
Aynen hiç sikinde değil.
Sen sussana.
Arkada yengeyle konuşuyor.
Hoşçakal pamuk şeker.
Benim işim bu amına.
Beni konuşmaya daldırdınız. Ben konuşacaktım amına koyayım.
Yani sen konuşma.
Amınıza sikeyim.
O yüzden sen konuşma. Konuşma.
Vallahi böyle dağ taşı izleyeceğim ya.
Elimde büyüdü kız.
Ya bak karakterle alakası yok abi. Şu an ben ölsem millet burada durmasın amına koyayım ya.
Ben ciddiyeti
Vallahi ben gerçek hayatta real life'da cenazelerden kaçan biriyim, tamam mı? Hani sevmiyorum yas ortamını.
Linç
Psikolojimi alt üst ediyor. IC'de de aynı şeyi yaşıyorum abi. Hiçbir şey değişmiyor benim hayatımda ya.
Dediği inan zerre sikimde değil. Kendi hayatımı yaşayacağım. Kim ne yapıyor, kim ne diyor, hiç umurumda değil. Benim hakkımda bir şey mi demişlerdi?
Of ya.
Doğru demişlerdi diyeceğim, geçeceğim. Beni bugün bekleme Burak.
Karakterleri zoom'la yorumlayalım bari.
Burada mı yatacaksın yine?
<laughs>
He, ben yine
İyi de.
İyi tamam.
Gel gel çök.
Dur toprak yap. Sizin şimdi son durum ne ya?
Küreği işler
Dur toprak atayım diyor amına koyayım.
Güncel bildiğim bir şey. 2 gün önce
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama bana ne olur kızmayın. Şu yayınımız maksimum bir saat daha olur.
bir zararlı
Saat 1-1.30'da ben salarım ya. Dayanamam artık ağrıya. Vallahi dayanamıyorum. Çok kötü tutuldum yani.
Dedim diyordu ben burada biraz daha vakit geçirsem de onu yapacağım.
Of. Canım yanıyor abi. Canım yanıyor. Şey değil böyle hani nasıl diyeyim size. Normal bir boyun tutulması değil yani. Omuzdan vurduğu için boynuma çok kötü canım yanıyor yani.
Oğlum bu cenazelerde niye tavuk pilav yapayım ya? Haftada 3 kez geliyoruz zaten.
Yok o kadar kötü değilim.
Karnım doysun amına koyayım en azından.
Bir, bir buçuk saat daha direnirim.
Burun tatlısı da özledim bana.
Orospu çocuğu aşevi.
Sonra da gidip yatacağım amına koyayım.
Bir on kadına amına koyayım.
Dünya yarılsın ama.
King Arthur mezarı kazdınız gömdünüz hadi ya.
<laughs> Amına kodumun Teo'su güldürme, gülünce de boynum ağrıyor. <clears throat>
İstem etti bir on kadına King Arthur mezarını
Bana bir çikolata mikolata bir şeyim ya. Fenalaştım.
Ya kız virilse ananıza sövse haklı amına.
Çok haklı.
Yarın eczane gez bulursan Muscoflex Duo al. Dayı ben onu unuturum be Arda. Bana Insta'dan yazsana gözüm ya. Ya sikeceğim. Nerede bu çikolata ya?
Atsak mı amına koyayım
Muhteşem fikirler.
Vallahi bak antidepresana başlayacağım ya. Psikolojim iyi değil.
Bana bir saç bakıcı hoplatma.
Lustral miydi amına koyayım? Bir tane vardı amına koyayım antidepresan. Vallahi başlayacağım ha. Alt üst olduk ya. Hayat düzenime bak. Sunucuyla ilgilen yayın aç. Sunucuyla ilgilen yayın aç. Sigaram bitince dışarı çık, sigara al, geri gel. O kadar. Sikerim böyle hayat mı yaşanır ya? Ben gidiyorum tatil matil yapacağım ya. Yok babacığım bir ölürse gelmiyorum ya.
Bu map bu arada şey biraz ya. Time lapse zaten.
Burası zaten time attack
Amına kodum dayısı. Time lapse diyor ya.
Burada birbirimizi geçmemiz imkansız yani.
Karıcığım, uğrayacağım mı Jonathan'a?
Yok geçersin line'larda, köşe line'larında da kaza çok olur.
Kanka nerede geçeceksin? Hangi açıda geçeceksin ki?
Kaza çok yapan çok olur burada.
Evet yani fena hani çarpmasan bile ufak değdirsen bile anası sikilir her yerde, anladın mı?
Evet burada öyle şeyler olur.
Burada zor yani.
07'yi satmayı düşünüyorum bu arada. Değiştireceğim artık.
Ben gidiyorum ya. Daha 700
Nereye gittin amına? Dur amına koyayım. <laughs> Dur amına koyayım dur.
Ben gidiyorum reis.
Görüşürüz, dikkat et.
Eve gidip yatacağım ama.
Tam gittiğinde.
Hadi görüşürüz.
Yükselteceğim mi yoksa konforlu bir şey falan mı? Yo. <clears throat> Yükseltmeyeceğim, düşüreceğim. Dur ne diyor amına koyayım? Şov yapıyor göt, 2 gün sonra başkasına yazar. Kim acaba?
Yine bana patladı mevzumu, görüyor musun Domi?
Yakuza bir üyelik hediyesinde bulunmuş. Fearless 22 lira yollamış, az kaldı. R7 alıp Drafter kaplama yaptıracağım video.
Gidiyorum yatacağım ya. Eve.
Kızın sevgilisi işte.
Önümden
Ya dayı.
Arabamı departmandan almadım bile.
Demene gerek yok. Herkes sikişinde.
Kaza kaza sanki King Arthur'u defnettiler ya.
Bir on karımın cenazesi amına koyayım 5 saat sürdü ya.
Benim anlamadığım bir şey amına koyayım. Bu insanı bu kadar seven çok kişi varsa.
Baba gözü çekik olandan korkacaksın.
Ha biz niye tanımıyoruz amına koyayım?
3 cm pipi işte amına.
Benim bildiğim galeride çalışan bir kız. Bu kadar. Bir de tokmakçısı vardı.
3-4 tane ya tokmak.
Detayı boş ver. Tokmakçısı var.
Arkadaşlar başınız sağ olsun.
Acaba Timi de çakmış mıdır ona ya?
Bir şeye ihtiyacınız olursa ararsınız, haber verirsiniz.
Bir ara aşıkmış bu karıya.
Yapma ya.
Söyleyecek çok bir şey yok.
Öyle diyordu.
Huzur içinde uyu çiçek kız.
Hadi kalkalım biz yavaştan.
Biliyorsun.
İyi anne.
Hepinize geldiğiniz için de teşekkür ederiz. Arigato. Biz biraz daha burada kalacağız.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Sağ ol Ares. Teşekkürler.
Arigato.
Konuşayım, öyle giderim.
Tamam olur.
Tamam siz gidin, merak etmeyin, ben iyiyim.
İkimiz. Ay, ay, harbiden kaldık ikimiz.
Sağ olun. Sizler de yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yardım planın var mı?
Sağ olun.
Hı, yok.
Dur Çınar'a salça olayım az.
Gel bakayım.
Biraz konuşalım ya. Vallahi fenalık geçirici. Ananı sikeyim. Pardon abi, mezarına bastık ama.
Bakın işte.
Birader peşin söylüyorum. Ölürseniz şu bir hafta içinde bir ölürse gelmem. Darılmaca gücenmece yok, tamam mı? Ölürseniz bana dargın gitmeyin.
Baba ölüm Allah'tan da ne bileyim yani benim öyle bir niyetim yok.
Gelmeyin amına koyayım.
Ya öyle şey olur mu oğlum?
Yo vallahi Allah aşkına bak.
Ama ben de bir süre uzak kalmak istiyorum burada.
Ölümü görme amına koyayım, tamam mı? O kadar yani.
Ölümü görmeyeyim zaten hayatım.
Mümkünse bana bir şey olursa gelmeyin kanka amına koyayım ya.
Mesaja bak, mesaja bak.
Siktir et.
Siktir et, mesaja bak, havamızdayız.
Bakayım ne yazdın amına koyayım.